Bismillahirrahmanirrahim. Şart ve üslubunu, yani şart üslubu ile edatlarını işlemiştik biz az önce on dördüncü ünitede. E, kaldığımız yerden alıştırmalar devam edelim arkadaşlar. Sayfa yüz yirmiye geldik. Da sah ev hata binaen ala ennel cümlete şartiyetun ev la. Yani buradaki ennel cümlete şartiyetundan kasıt ne? Şart cümlesi mi gelmiş yoksa gelmemiş mi? Doğru mu yanlış mı bakalım. Men yasbir yenel talebehu. Bakınız burada bir şart edatı geldi. Güzel. Cezmeden edatlardandı. Kim sabrederse gayet de cezmetmiş. Doğru. Cevabı geliyor. Yenel talebehu. Talebine ulaşır anlamında gayet doğru gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yok. İki fiil muzari cezmetti zira. Ma safera minel aileti illa Ahmedu. Dikkat. Diyor ki aileden yolculuk yapmadı kim hariç, kim dışında? Ahmet dışında. Ya da iki olumsuz bir olumlu olarak da tercüme edebildiğimiz için yani aileden sadece Ahmet yolculuk yaptı anlamında. E, hatırlayın hatta tam da bu noktada biz iki tane ünite gördük istisna konusuyla alakalı. Burada istisna cümlesi gelmiş. Dolayısıyla herhangi bir şart cümlesi söz konusu değil, hata. Tabi istisnayı da bu arada tekrar ederseniz iyi olur. İn yectehidi talibu yenceh. Öğrenci çalışırsa başarır, başarılı olur. İn burada şart edatı gayet. Yectehidi buradaki kesraya aldanmayın, o aslında meczumdur alameti e, burada hani okunuştan dolayı kesra gelse de aslında sükundur. Yectehidi talibu öğrenci çalışırsa dedim. Burada cevap gelecek. Cevabı şart nedir? Başarılı olur. Gayet de iki fiili muzari cezmeti sahih. La tekul illa hayran. Hayır dışında, hayır haricinde bir şey söyleme. Bakın yine la illa ile gelmiş. Bu istisna cümlesi. Burada herhangi bir şart cümlesi söz konusu değil. Dolayısıyla hata. Lem ya'dilil hakimu fi hukmihi. Hakim adaletli olmadı. Ne? Hükmünde adaletli olmadı. Burada sadece nefi bildiren bir edat geldi. Hatırlayın, olumsuz cümle. Dolayısıyla herhangi bir şart söz konusu değil. Hata. Men yufekkir bi'aklin, kim aklıyla düşünürse yecidil halle, yani halin, halden kasıt burada çözüm, çözümü bulur anlamında. Men burada şart edatı, yüfekkir fiili muzari cezmetmiş gayet de fiilu şart olarak gelmiş. Yecid ise cevabı şart olarak aslında e, burada da fiili muzari meczum gelmiş. Gayet de iki fiili muzari cezmetmiş edatımız sahih.
Et-tedribu sani'den devam edelim. Yine et-tedribu sani imle'il feraga bi edati şartin münasibeti. Ee, şimdi şart edatıyla, e, uygun bir şart edatıyla doldurmamız gerekiyor. Bakalım. Yüezzin, ezan okumak demek bu. Bir bakalım cümlemize yine de. Yüezzin fesalli salateke. Şimdi burada ne tercih ettiniz bilmiyorum ama ma bir kere gayri akil için. Şimdi men yüezzin dersem kim ezan okursa e, namazını kıl. Biraz anlamsız oluyor. Dolayısıyla biz burada e, ma ve men'i eleyebiliriz. En uygunu sanki meta gibi. Meta yüezzin, yani ne zaman ezan okursa fesalli salateke, e, namazını kıl. Sen namazını kıl anlamında. Burada keşke cümlede şöyle e, yani fail olsaydı. Yani mesela meta yüezzinil e, müezzinu şeklinde olsaydı. Müezzin e, ne zaman ezan okursa ya da bu fiili meçhul de alabiliriz arkadaşlar. Meta yüezzen fesalli salateke. Bu arada şunu parantez arasına vermek istiyorum. E, bu üniteden sonra yine şart e, cümlesiyle alakalı, F'nin bitişmesiyle alakalı bir konu göreceğiz. E, dolayısıyla burada e, neden fesalli şeklinde bu emir bildiren e, kip olduğu için bunu e, öbür üniteyi tekrar dinlediğinizde bu cümlede ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Bu cümleye geri dönünüz yani. Teda hatifeke tecidhu. Şimdi burada gayet de bir cezimli bir fiil görüyorum. Tecid. Burada iki fiili muzari yine cezmetmiş. Bakalım. Şimdi kim koyarsa dersek, burada tabii anlamlar da önemli arkadaşlar. Kim telefonunu koyarsa onu bulur. Mantıksız olduğunu görüyorsunuz zaten. Mehma her ne koyarsa anlamında. Her ne koyarsa olmaz çünkü burada biz telefondan bahsediyoruz. Senin telefondan. Eynema doğru cevabımız. Neden? Eynema yani her nereye koyarsan telefonunu tecidhu onu bulursun. Bakın tecid burada cevabı şart. Yani i'raplarını da kendi içinizde yapın. E, fi'lu şartım nerede? Cevabı şart nerede diye. Devam edelim. Yusafir ketiran yetearrafit tekalide ketiran. Bakalım. Burada yine ma akılsız e, gayri akil için kullanılıyor. Burada herhangi bir e, ihtiyacım yok bu durumda. Men dersem arkadaşlar, e, bakalım, pardon önce meta'yı alalım. Meta yusafir dersek ne zaman yolculuk e, yaparsa, çok yolculuk yaparsa e, gelenekleri bilir, anlamsız oluyor. Anlamdan kaçırıyoruz burada. Dolayısıyla men en uygunu gayet de. Çünkü men yusafir dediğinde kim yolculuk yaparsa, bakın gayip zaten burada. Men yusafir ketiran, kim çok yolculuk yaparsa Yetearrafit tekalide ketiran. Tekalid burada gelenek, görenek, kültür anlamında diyelim. Yani gelenekleri e, çok iyi bilir anlamında. Yetearraf aslında bu fiili muzari meczum cevabı şart olarak gelmiş. E, ona da dikkat edelim. Tekalide kırık çoğul. E, güzel bir cümleymiş. Men yusafir ketiran yetearrafit tekalide ketiran şeklinde olacak. Evet. Tezra'il hayra tehsudis selamete. Şimdi yine bakalım burada e, in sanki uygun gözüküyor şu an. Alalım. İn tezra'il hayra, yani hayır ekersen tehsudis selamete, yine e, yani iyilik ekersin, karşılığını alırsın gibi iyilik ekersin, e, ektiğini biçersin anlamında. Bakınız in tezra, burada in şart edatı tezra fi'lu şart, tehsud ise cevabı şart. Bir bakalım öbürü uyuyor mu? Meta tezra'il hayra, ne zaman hayır yaparsan e, onu biçersin. Aslında anlam bakımından olabilir arkadaşlar. Hani e, i'rab bakımından da uyuyor zira. Ama meni hiç alamayız. Hani inle meta arasında kalmanızı anlarım açıkçası. E, ama anlam bakımından burada hani e, sanki en uygunu in. Meni hiç alamayız. Meni hiç diyemezsiniz. Neden? Çünkü burada tezra şeklinde bakınız seni muhatap aldım. Ya da hani belki müennes alameti de olabilirdi o bayan için ama her halükarda burada gayip birisinden bahsetmiyorum. Gayip birisinden bahsetseydim yine e, kim diyebilirdim. Dolayısıyla burada diyemem çünkü muhatabım belli. E, men tezra şeklinde olmaz. İn tezra'il hayra. Hayır ekersen sen onu biçersin. İyilik biçersin. E, yani sağlık, selamet anlamında. Naam. Ehlasta fi amelike yatmainnu kalbuke. Diyor ki yine yani diyecek ki sadık dürüst olursan işinde fi amelike ne olur? Yatmainnu kalbuke. Yani kalbin e, mütmain olur. Ama bir şey dikkatinizi çekmesi lazım yine. Burada ehlasta da mazi gelmiş, yatmainnu muzari gelmiş. Anlamlara burada bakalım. E, İza gayet doğru gözüküyor. İza yani işinde sadık, dürüst olduğunda, olduğun zaman ya da e, olursan da olur yine aynı şey. Kalbin mütmain olur. Gayet doğru gözüküyor. Ma burada yine anlam bakımından da gayri akil e, bir durum, hani bir nesne vesaire burada anlam bakımından çok uymuyor. Ma ehlasta diyemem. Eyne ehlasta, nerede samimi olursan e, amelinde kalbin mütmain olur şeklinde çok anlamsız oluyor. E, dediğim gibi burada biraz anlam e, bilmek de önemli oluyor tabii ki.
Yani her zaman i'rab bakımından tüyo bulamayabiliriz zira. E, ra'eytuhu, ra'eytehu da okunabilir belki. Bakalım. Ra'eytuhu, onu gördüğüm zaman mı diyecek bakalım. Görürsem. Bakalım anlamlarına. Ra'eytuhu min gurbin areftuhu fevran. Şimdi ne zaman onu görürsem, yakından görürsem onu tanırım. Şöyle diyeyim, iki mazi geldiği için biz burada e, sanki ilk etapta baktığımızda levi almamız daha uygun gibi. Yani hangisini görürsem diye böyle bir anlamsızlık zaten söz konusu olamaz. Mazi geldiği için biz hani daha çok diğer edatlar fiili muzariyi cezmediyor şekilde gördük. Onlar için de mazi kullanılabilir yani aslında e, ama burada örneklerini de görmedik. Lev ra'eytuhu, yani onu yakından görseydim ne olurdu? Araftuhu fevran, yani hemen tanırdım, onu hemen tanırdım, görseydim şeklinde. Gayet de lev geldiğinde herhangi bir i'rab değişikliği de olmuyordu. Zaten fiili mazi. E, dolayısıyla uygun gözüken budur. Devam edelim. Et-tedribu salisu, üçüncü alıştırmadan. Burada cümleleri düzenlemek gerekiyor. Güzel cümleler olabiliyor. E, öncesinden yazdım yine de size kolaylık olması bakımından. Şimdi in diye aldık. Şart edatı malum. İn erci' ilel beyti, eve erken dönersem, ilel beyti mübekkiran, erken dönersem, bakınız erci' burada e, fi'lu şart olarak gelmiş. Cevap gelecek şimdi. Nezheb ilel hadikati. Bahçeye gidelim anlamında e, fi'lu şart ile cevabı şartı da görmüş oldunuz. Men yuşarik fil mu'temeri. Bakınız. Mu'temer konferans, sempozyum anlamında alabilirsiniz. Kim sempozyuma katılırsa yuşarik fi, şimdi cevap gelecek. Yahsul şeklinde alacağız. Yahsul ala vesikati, yani belgeye, sertifikaya ulaşır. Bu arada e, fiilleri harfi cerleyle kullanımıyla hani e, bilin e, demiştik. Yahsulu, hasale, yahsulu ala, şareke, yuşariku fi e, güzel örnekler de var arkadaşlar. Devam edelim üçüncü cümleden. Meta terkeb. Bakın cezmetmeyi de ihmal etmiyoruz tabii ki. Burada vermemiş bilerek. Meta terkeb, ne zaman binersen, neye? El metro, metroya ne zaman binersen, tesil bir süratin, hızlıca ulaşırsın anlamında. Meta terkeb'deki bu terkeb fi'lu şart, tesil ise cevabı şart.
Ma tecme' min malin, maldan ne toplarsan anlamında. Şimdi geliyor. Ma tecme' burada fi'lu şart tecme'. Min malin, maldan ne toplarsan, fi şebabike ne zaman, yani gençliğinde ne toplarsan. Şimdi cevap geliyor. Testefid minhu fi kiberike, yani yaşlılığında ondan faydalanırsın. Bakın testefid şeklinde e, babları da sarfta görüyorsunuzdur zaten. Evet. Son cümle men yeberra valideyhi. Kim ana babaya iyi davranırsa, yeberra burada fi'lü şart. Cevap geliyor şimdi. Yenel Rab e, afwan yenel rıda rabbihi. Ulaşır. Bakın cevabı şart. Yenel ulaşır. Neye ulaşır? Rıda rabbihi olacak. Afwan. Burada hareke hatası var aslında. Aslında e, bu afwan evet burada hareke hatası var. Yenel rıda rabbihi şeklinde olacak. Yani e, Rabbinin rızasına ulaşır anlamında güzel bir örnek cümle oldu. Burada kalalım inşallah. Hepinize kolay gelsin.